Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün açtığımdan beri kanalı yapmadığım bir şey yapacağım. Ee, aslında yapmayı planladığım bir şey ama daha çok böyle önerilerle falan geldik. İşte e, bundan sonra mı önce mi yayınlarım hiç bilmiyorum ama bir gene kitap listesiyle geliyor olmuş olacağım. Yani çok gelecek zaman ve geçmiş zaman karışık olan, farkında mısın? Hani <laughs> çünkü
Evet, insanların beynini yaktın gene. Konuşurken.
çünkü ben şu an videoları birazcık hazırlıyorum. Hani daha çok çekmeye odaklandım. Ee, elimde biraz videoları biriktiriyorum. Bunu mesela ondan önce yayınlayabilirim e, diye düşünüyorum. Ama yayınlamama ihtimalim de olduğunu düşünüyorum. Çok konuşamıyorum o yüzden. Hani açıklayamıyorum. Böyle hani şey gibi oluyor. Bu sırrı bozmak istemiyorum. <laughs> Ve bugün bir yeniliğimiz daha var.
Evet, daha fazla konuşmayalım bunun hakkında.
Bir yeniliğimiz daha var. Saçlarımı kestim. Sen şaşırsana, sanki ilk defa görüyormuşsun gibi.
Aman tanrım.
Saçlarımı kestim. Çünkü şöyle bir şey vardı. Son iki videomda mesela saçımı topuz topuz bir şekilde böyle daha ev haliymiş gibi video çekmemin tek sebebi belki de havanın çok sıcak olması bir yana. Evde ben o şekilde dolaşıyorum. Hani saçımı açamıyorum. Çok sık ve kalın saçlarım. O sebepten ötürü aşırı derecede o toplamaktan onun şeklini aldı yani. Öyle kaldı saçlarım ve dışarı çıkarken bile hani ne kadar düzeltmeye çalışsam çalışsam düzelmiyor asla. Ve ben çok saç bakımıyla uğraşan falan bir insan olmadığım için dedim ki artık keseyim, birazcık rahatlasın yani. Hani ben de rahat edeyim. Öyle bir şey oldu. Saçlarımı kestim ve artık saçlarım bu şekilde. <laughs> Size video çekiyor olacağım. Şimdi bugün ne yapacağız? O kadar gizemli gizemli konuştum ama çok da ekstrem bir şey yapmayacağız gene. Asla ekstrem bir şey yapmıyorum kanal açtığımdan beri. Halbuki amacım bu değildi. Neyse. Bu e, video yorum videosu olacak. Neyin yorumu peki? Kapaktan da anlaşıldığı üzere Hava Uyanıyor serisinin yorumu. Önceki videolarımı izleyenler, Instagram'dan takip edenler bilir. Ben bu seriyi tamamladığım zaman okumayı çok istediğimi söylemiştim. Çok güzel bir seri olduğundan bahsetmiştim falan filan. Ve şimdi bizim bir okuma grubumuz var. Dediğim gibi bunu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. O yüzden şu an bunu çektiğim zaman vardı. <laughs> Bir okuma grubumuz var. Onunla okumaya başladık. Ben onlardan bir gün önce başladım. Hani dedim belki elime alamam, işte evin işi oluyor, gücü oluyor falan. Bir günde bitirdim ama. Yani geceledim, sabah geceledim demişim. Sabahladım yani bunu bitirebilmek için hatta. Çünkü çok güzeldi. Çok güzeldi. Ha tabii ki de cringe olduğum noktalar yok mu? Var.
Yani benim de olduğum noktalar varmış.
Var. Ama bunlar olayların kendisiyle değil de karakterleriyle alakalı olduğu için. Bir de ben bu Kitabın çevirmenine bir bakayım. Yaprak Onur çevirisi. Halbuki Yaprak Onur'un çevirilerini çok överler. Ama ben bunun çevirisinin iyi olduğunu düşünmüyorum. Ya da editleyen kişinin, editörünün iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok fazla, yani çok fazla değil mi de benim gözüme takılacak kadar yani bayağı takılacak kadar yazım hatası vardı. Ve bazı yerlerde hani durup geri dönüp okumak zorunda kaldım. Bazıları bundan rahatsız olmayabilir ama ben bu tarz şeylere çok takılıyorum. Yani işte D'nin ayrı yazılmaması falan gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Çok daha farklı yazım hataları vardı. Daha göze batacağını düşündüğüm. Ve mesela diyorum ya, bazen özneyi belirsizleştirecek bir yazım hatası oluyor ve ben başka bir özneymiş gibi algılıyorum. Sonra diyorum ki hayır bu böyle değil. Tekrar geri dönüyorum. Ha evet, kastedilen başka özneymiş falan diye. Yani bu benim o ya hızımı etkiledi en azından. Okuma hızımı etkiledi. Onun dışında yani yazarın karakterlerle alakalı yaptığı bir hata var ama dediğim gibi bu o çeviriye de güven duyamadım yani. Hani acaba çeviride bir problem var demeden edemiyorum. Çünkü okuyan arkadaşlarım, seri okuyan arkadaşlarım ya da ilerleyen kitaplarında olan arkadaşlarım bana şunu söylüyor. Üç kitaptan sonra çevirmen değişiyor ve o problemler gidiyor. O zaman kitapların çevirmeninle alakalı bir problem var demektir. Çünkü kitapların ilk üçünü çeviren kişinin problemi olup da yani çevirmen değiştikten sonra o problem olmuyorsa o zaman çeviride sıkıntı vardır diye düşünüyorum. Buradan yabancı yayınlarına sesleniyorum. Hani neden? Madem çevirmeni değiştirdiniz, o zaman önceki kitapları tekrar bir kontrol edip düzeltilmiş baskıyla tekrar bassaydınız. Gerçi bendeki ilk baskılardan neredeyse. Yani ben daha çıkar çıkmaz almıştım. iki bin on altı birinci baskı, evet. iki bin on altı baskısı. Şu an birazcık daha hani güncel baskı, ya içinin şömizinin şeyi falan da değişmiş olabilir yani. Şurası mesela parlak falan bende. Ama yani bence kapaklarını ya da atıyorum etiket fiyatlarını güncellenip basacağınıza içerisini de güncelleyip bassaydınız çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Haksız mıyım?
Hayır.
Yani bak ben aldığım zaman etiket fiyatı yirmi yedi idi. Şimdi bakın internet etiket fiyatı kaç acaba?
Fiyat artıyor ama içerik aynı.
Hani ha yeni çıkarttığım bir kitaba o güncellenmiş fiyatların üzerinden baskı yap- yapabilirsin. Ona, ona göre fiyat biçebilirsin ama yani bunu yapan tek yayın evi yabancı olduğu için söylemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Güncelliyorlar baskıları. Baskısı bitiyor ya da belki bitiriyorlar indirime falan sokup sonra etiket fiyatını değiştirip tekrar basıyorlar. Bakın burası gel benim videolarımda bazen böyle susuyorum ya mesela böyle bekliyorum. Hani söylenecek bir şey yok anlamında. Anlıyorsunuz değil mi beni? Neyse kitaba gelelim. Şimdi kitabın konusunu aşağı yukarı biz bu fantastik kitap önerisi videosunda bahsetmiştik. Ee, şeyde şimdi nasıl anla ha şeyi örnek vermiştik değil mi? Oradan gideyim.
Avatar.
Avatar e, Aang, Avatar Korra adlı e, birbiriyle bağlantılı bunlar çünkü zaten. Seri animasyondan, hatta onun da böyle bir çizgi romanları falan çıktı.
Anime.
Ya aşkım buna ben de çok takılıyorum ama şimdi anlasınlar diye.
Animasyon değil, anime.
Yani anime, e, animeden esinlenilmiş bir kurgusu var. Yani işte e, Engin hikayesinde nasıl hava bükücülük, işte toprak, su, ateş bükücüler, işte krallıklar bilmem neler var. Bunda da aynı mantıklı bir şey var. Ama ben bunun işleniş biçimini çok sevdim burada. Ee, baş karakterimiz kız ve e, kızın kütüphaneci olması, o kütüphanenin e, içindeki hayat falan, onlar çok hoşuma gitti. Ama şöyle bir şey olmuş, işte kız e, kitaplarla haşır neşir olduğu için ve kitapları çok okuduğu için birazcık böyle bir, bir tık zeki bir karakter imajı vermek istemiş yazar. Dediğim gibi çevirisinde mi problem var yoksa yazarın mı hatası var bilmiyorum. Ee, diğer kitaplarda hani yazdıkça geliştirip mi düzeltti bir şeyleri bilmiyorum. Ama sonrasında böyle bir bazı yerler oluyor. Ee, işte baş erkek karakterle falan mesela bir konuşmalar oluyor falan. Diyorsun ki ya Allah'ım sen zeki değil miydin? Hani niye üç yaşındaki bir çocuk gibi davranıyorsun? Niye bir algılayamıyorsun bir şeyleri? Hani neden?
Çocuk görünce mala bağlıyor.
Hani şey oluyor, erkek yani falan diye hani ne oluyor ya?
<laughs> Aynen.
Çocuk bunu yaşamıyor yani. Hani onun yaşaması daha belki normal kabul edilebilecek bir şey. O böyle bir şey yaşamıyor. Sen böyle mala bağlıyor. Ne demiştin?
<laughs>
Tekrarlıyor mesela hani.
Hayır, normalde de aşırı zeki hani böyle leblemeden leblebiyi anlayacak kadar zeki ama çok, çok basit bir şeydi. Çocukla alakalıysa çok basit bir şey bile anlamıyor.
Çocuk bunu papağan diyor sırf o yüzden. Çünkü soruyu tekrarlayıp duruyor.
Evet. Evet, çocuğun yanında hep aynı şeyi yapıyor. Çocuk da haklı yani.
<laughs> Mesela şey diyor, gidelim mi diyor. Çocuk mesela, uyduruyorum yani şu anda. Kız diyor ki gidelim mi? Hani papağanlık, bunun nesini tekrarlıyorsun?
Bunun nesini tekrarlıyorsun? Hayır.
Hani, hani yani lep demeden leblebi anlayacak dediği gibi yani çok zeki bir karakter imajı vermeye çalışıyor ama bazı o tarz böyle yani zeki olması normal olması gereken, zekice cevap vermesi gereken yerlerde mala bağlıyor. Bu beni çok irite etti. Ee, ikinci kısım, e, çok spoiler'a girecek bir video olsun istemiyorum ama şöyle söyleyeyim. E, erkek karakterin de mesela belli bir imajı var. Hani kitaplar bu şekildedir yani bir karakterin belli bir e, bir insanmış gibi düşünün yani belli bir yapacağı şey var. Hani o karakteri özümsediğiniz zaman atıyorum seride mesela sürekli o karakterle muhatap olduğunuz için ne yapacağını yani bilirsiniz. Mesela bir şey olur der, bir şey yapar karakter kitapta, dersiniz ki hani bu onun yapacağı bir şey değil. O öyle bir karakter değil dersiniz. Ya da dersiniz ki evet bu tam onun söyleyeceği bir şeydi ya da bu onun yapacağı bir şeydi dersiniz. Yani kadın ilk kitaptan karakterlerin nasıl olduğunu bize hissettiriyor. Ama sonra diyor ki başka bir şey yapıyor mesela. Diyorum ki yani abi eğer bunu yapacak biri ise niye bize böyle lanse ettin? Eğer böyle biri ise niye bunu yaptı oluyorsun.
Aynen.
Hani öyle bir şey var. Yani erkekten mesela baş erkek karakterden söylemesini beklemeyeceğimiz bir şey söylüyor. Ondan sonra kadın karakter, işte baş kadın karakterin e, normalde yapmış olacağını düşünmeyeceğimiz bir şeyi yapmış oluyor. Hani onun yaşantısına ve karakterine baktığın zaman hani böyle bir şey mümkün olmaması gerekiyor ama olmuş oluyor falan. Ya bunu birazcık Amerikan gençlerine yönelik yazdığı için mi böyle bir şey yapma gereği ya da ekleme gereği duydu? Hani sonradan bir kaygı varmış gibi. Yani başta bir Kendi hayal ettiğini çiziyor, sonra diyor ki ya bu hani böyle olmaz, buna şunu da ekleyelim. Belki onun kendi editörü falan ekletti yani, hiç bilmiyorum. Ama bence kendi hayal ettiği eğer başta bize yansıttığı şeyse öyle kalsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Benim şahsi kanaatim. Onun dışında kitap çok akıcıydı. Kurgu dediğim gibi efsane ve ilerleyen kitaplarda bu kurgunun efsanelerinin daha arşa çıkacağını söylüyor arkadaşlar. Ee, ve
Neler neler olacak. Spoiler vermeyeceğim ama neler neler.
evet, bir de öyle bir tehlike var biliyor musunuz? Evde benden önce olan, hani bende önde olan kitapta bir insan yaşıyor ve o spoiler'ı çok sever. Hani bir kitabı okurken sonunu falan okuyabilen bir insan yani. Hani ben asla öyle değilim ve ben bunu yaptığı için ona kızıyorum. Çünkü bazen sonunu beğenmeyip kitabı bırakıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle bir problemim var arkadaşımızın. Evet, ama onun dışında dediğim gibi yani farklı türde bir şey arıyorsanız, hani fantastiklik açısından farklı türde bir şey arıyorsanız çok farklı bir konusu var aslına bakarsanız. Çünkü hani fantastik denince şimdi aklımıza gelen şey ne? İşte büyücülük, işte cadılık, bilmem ne. Ya buna da büyücü diye bahsediliyor ama büyücülük bunda elementler üzerine bir büyücülük. Yani sadece ateş bükücü var mesela, öyle diyeyim, ateş bükücü. Ona da ne diyorlardı? Ateş, ateş güdücü, su şifa neydi?
Güdücü müydü? Toprak kırıcı.
Toprak kırıcı.
Ee, rüzgar güdücü pardon rüzgar güdücü oydu.
Şu an bileğimi kaşındırdığı için iğrenç bir şekilde kaşıdım burada, biliyor musun?
Rüzgar güdücü, toprak kırıcı, ee, neydi? Suyla alakalı olan neydi? Su akıtıcısı.
Su akıtıcısı.
<laughs> Ona bayılıyorum ya, su akıtıcısı.
Bir de neydi? Hava bir şeysiydi. Havanınki neydi?
Havayı söyledim, rüzgar güdücü. Ateşi hatırlamıyorum.
Ha, rüzgar güdücü.
Ateş neydi onu hatırlayamadım.
Bir bakayım.
Ateşinki neydi ya? Rüzgar güdücü.
Şu an bulmaya çalışıyorum. O kadar değişik bir isim var ki biz şimdi hani şeye al...
Şey, ikinci kitabı alsana. İkinci kitapta zaten kapa şey ayracında yazıyor.
Yazıyor mu?
Evet.
Heyecanlandım.
Ha, şey hava yanıyorum da kapağın şey ayracında rüzgar güdücü yazıyordu. Nerede?
Ya şimdi şey çünkü ha, alev taşıyıcısı.
Heh, alev taşıyıcı. Heh.
Ya şey çünkü bizi e, aklımıza bizim şey ismi geliyor. E, Avatar Aang falan ismi geliyor. Bir de bir şey değil mi? Bunu sonra baskılarda bu ayraçları yapmamışlar biliyor musun? Hani bize şu an diğer kitapların ayrıcının olmamasının sebebi baskılarda hani bir daha ayraç çıkartmamış olmaları.
Keşke yapsalarmış, güzel oluyordu.
Keşke yapsalarmış. Bu seri tamamlanmamış kaldı bizde yani şu ayraçlar. İşte hava uyanıyor mesela, havayla alakalı rüzgar güdücü. Sonra mesela toprakta toprakla alakalı toprağın ismi çıkacaktı. İşte suda suyun ismi çıkacaktı. Buna hiçbir şey kalmıyordu.
Kristal taşta ne yapar? <laughs> Aynen, onda ne yapacaklar bilmiyorum ama.
Ama belki beş elementin şeyiyle alakalı bir isim de çıkartıyorsa onu yazabilirlerdi. Hani Avatar gibi bir isim bulabilirlerdi.
Bilmiyorum.
Neyse, sonuç olarak yapmamışlar. Ee, onun dışında atladığımız bir şey var mı kitapla ilgili söyleyeceğimiz?
Olduğunu zannetmiyorum.
Ya bazı mantık hataları vardı ama o da zaten anlattık yani.
<laughs> Çünkü ha evet. Ya mantık hataları falan var. Yani biraz ayrıntısından yani şeyi bahsetmek istiyorum. Yani tamamen böyle mükemmel, kusursuz diyemem. Ben mesela bir şey öyle demeyi zaten sevmiyorum. Eksikliklerini de söylemen gerektiğini düşünüyorum. Ve şu tarz şeyleri seven insanlar okur demeyi de seviyorum. Mesela bazı insanları tatmin etmeyebilir. Bazılarına çok genç kurgu gelebilir. Bu yani yadsınamaz bir şey. Ama bence birazcık böyle içinizdeki e, yani nasıl diyeyim, biraz büyük düşünmeyi seven insanlar değilseniz, yani ben yirmi dört yaşındayım. Ee, birçok <laughs> insana göre olgun olduğumu söylüyorlar. Ama buna rağmen ben bir şeylerin böyle zevk alması, hani ben çocukça davranmayı da seven bir insan olduğum için genç kurguları da okuyabiliyorum gibi düşünün. Hani o yüzden bu tarz olanlar, yani böyle düşünce, fikir, işte ne bileyim sanatsallık, böyle edebiyat arayan insanların aradığını bulacağı bir seri değil. Bu açık ama onun dışında böyle tekrara girmek istemediğim için sustum, farkındasın.
Evet.
Öyle yani bu tarz şeyler seven insanlar okuyabileceği bir şey ya da fantastik kurguya başlamak isteyenlerin sevebileceği bir hani hafif bir kitap. Şey olarak, içerik olarak boş anlamında değil, hani çok ağır terimsellik yok. Yani mesela Elantris diye bir kitap var Brandon Sanderson'ın, hani fantastik kurgu kitaplarda mı ne adı geçmişti galiba. Ya şimdi şöyle bir şey, Brandon Sanderson böyle bir evreni falan oluyor genelde. Tamam iyi güzel ama aşırı kavram vardı. Hani böyle o terimler, o böyle o dünyayı anlamaya çalışırken kitabın içine giremiyordunuz. Ben o yüzden giremedim yani, bitiremedim kitabı. Hani bunda öyle bir şey yok, onu demek istiyorum. Bunda birazcık daha kurguya rahatça kapılıp gidebiliyorsunuz. Ve dili çok akıcı dediğim gibi. Ee, yazarın çevirmen hatasına rağmen dilinin iyi olduğunu anlıyorum. <laughs> Öyle. Çok uzun bir video olsun istemiyorum ama gene uzun bir video oldu gibime geliyor. O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum. Bu seriyi mutlaka mutlaka okuyunuz efendim. Yabancı yayınlarının çıkarttığı en iyi serilerden bir tanesi olabilir. Fantastik anlamında, genç kurgu anlamında. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Ciao.